Rahmet diliyoruz. Toprakları bol olsun. Hepimiz adına <clears throat> şehit oluyorlar. Onu bilmemiz lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, gelelim İzmir'imize. Şimdi önce tabii en merak edilen, bana bütün sizlere yaptığımız ziyaretlerde sorulan ilk sorunun cevabıyla başlayalım. Vatan Partisi'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı kim? Değerli arkadaşlar, danıştık, konuştuk. Hem yetkili organlarımızla, genel merkezimiz, il yönetimimiz, ilçe yönetimlerimizle ve kararımız İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adaylığına ben adayım. Doktor Serhan Bollu. Vatan Partisi'nin İzmir İl Başkanıyım biliyorsunuz ve aynı zamanda şimdi Büyükşehir Belediye Başkan adayım. O merakınızı, yani çünkü merak edildiğini biliyorum. Normalde bu, ben de sizler gibi çok uzun süre gazetecilik yaptım. En çok sorulan soru kim sorusudur. Yani ne, nasıl falandan önce kim sorusu en çok sorulan sorudur doğal olarak. O cevapla başlayalım. İzmir'e baktığımızda ben çoğunuzdan daha yeni İzmirliyim, onu söyleyeyim. İzmir'e baktığımızda sahipsiz bir kent görüyoruz maalesef. Yani muazzam bir potansiyel bir taraftan. Bakın <laughs> yani öyle ki tarım ve sanayide başa güreşen bir il. Tarım bir defa doğal hazinemiz. Çiftçimiz bunu değerlendirmeye çalışıyor. Sanayimiz keza. Bakın bir bilgi vereyim size. İzmir yakın